Manisa merkezdeki tuvalet sorunu hem vatandaşları hem de esnafları sıkıntıya sokuyor. Yeterli tuvalet sayısının olmaması ayrı bir sorunken, hijyen açısından kötü olması ise hastalıklara davetiye çıkarıyor. Etv mikrofonlarına konuşan vatandaşlar ve esnaflar yaşadıkları tuvalet sorununu dile getirirken, yetkililere de seslenerek, bu sorunun en kısa sürede çözülmesini talep ettiler.
Merkezde sizce tuvalet sıkıntısı var mı?
Var tabii ki şu anda. Yani şu görebildiğiniz hiçbir yerde tuvalet yok. Eskiden camiler falan olurdu. E, halk camilere giderdi ama şu anda o da yok.
E, tuvaletler de paralı.
Evet, hadi ücretli olsun, mutlaka temizliği için ücret gerekir ama bence tuvalet yok.
Peki bunun hakkında düşünceleriniz ne yani?
İhtiyaç.
Çözüm yolu var mı, yok mu?
E, tabii ki belediye mutlaka çözüm yolu bulabilir. Çünkü e, belediyeye ait şu anda bir sürü mekan var. Herhangi bir tanesini tuvalet haline dönüştürebilir. Yani e, kiraya verebilir. Şu anda biliyorsunuz kiralık olarak tuvaletler çok rahatlıkla işlem görebiliyor. Kiraya verebilir, böyle çözüm yaratabilir.
E, sizce Manisa merkezde tuvalet sorunu var mı?
Çok ciddi bir problem bence. Yani koca Manisa'da toplasam bir tane var herhalde. O da Ulu Park'ın içindeki. Başka da yok. İzmir'e mesela gittiğinizde yani büyük şehir bence çok iyi çalışıyor. Sahil kısmında bir sürü mesela şey var. Lavabo, tuvalet var yani. Ama Manisa'da bu çok büyük bir sıkıntı. Yani burada ya esnafa gireceksin ya da hani eve koşturup gideceksin yani. Çok büyük bir problem bence.
Sizce çözüm yolları ne olabilir?
Yani belediyenin bence portatif bir şeyler yapabilir yani. Hani Manisa'da bence bölgeler var, yapabilir bunu. İzmir mesela nasıl bu konuda bayağı bir e, sistem geliştirip yaptıysa bence Manisa'da olabilir. Ben esnafım. Ya yolda geçerken mesela müşteri direkt hani lavaboyu kullanabilir miyiz diyor. Kullandırsan ayrı bir dert, kullandırmasan ayrı bir dert. Şimdi giren bazen pis de bırakabiliyor. O çok büyük problem bence yani. Ama bence burada belediyenin çok iyi çalışması lazım. Çok büyük eksik bence.
Şimdi tuvaletle alakalı tabii ki de gidiyoruz geliyoruz, özellikle cami, kişisel tuvaletler var işte şahısların çevirmiş olduğu. Şahıslar daha hijyenik ama cami tuvaletleri biraz da e, açıkçası kirli bırakılıyor. Te hijyenik bir ortam yok. Hastalıkların çabuk yayılabildiği bir ortamda. Yani açıkçası camiler olmasa e, biraz sıkıntı yani. E, problemli yani. Her istediğimiz zaman ulaşamayabiliyoruz. Hani Manisa bu konuda biraz daha iyi, merkez olarak söylüyorum. E, şehir dışına da çıkıyoruz ama Manisa o konuda biraz daha iyi yani. Tuvalet yoğunluğu biraz var.
Peki çözüm olarak ne yapılabilir sizce?
Yani e, tabii ki de taşınabilir tuvaletler olabilir. E, bunlardan işte yer olarak söyleyebileceksek mesela hükümet meydanının bir kısmına e, koyulabilir. Stadyumun o çevresine koyulabilir. Daha işte Hani bankolu tuvaletler olursa daha sağlıklı. İzmir'de mesela sahil kenarlarında bu şekilde çalışmalar var. Yani örnek olarak onlar gösterilebilir.
E, tabii var Manisa'da e, bazı yerlerde e, insanlarımız yani tuvalet ihtiyacını götürmek istediğinde e, bakıyorlar yani bulamıyorlar, yer bulamıyorlar. E ne yapıyorlar bu sefer? Yani erkek için kahveye gidiyor. Kahvede ihtiyacını giderebiliyor ama tabii bu bayanlar için sıkıntı oluyor. E, bir dükkana girmek istese dükkanın sahibi sokmuyor içeri. E, eğlence yerlere yakın bir yerlerde böyle tuvaletle ilgili e, projeler yapılıp açılabilir yani.
Çok önemli bir sorun. Aslında şu meydanın altına yapsalar güzel bir şey. Ee, çok iyi olur. Burada çok büyük ihtiyaç bu bölgede özellikle.
Valla belediyenin bir el atması lazım. Ne bileyim yani doğru düzgün bir ana tuvalet olmaları lazım yani. Manisa'nın içinde, şehrin içinde doğru düzgün tuvalet yok yani.
Bir arkada var aslında, bir de Ulupark'ta var ama şey değil, hijyen değil yani. Gerçekten de çok kötü, girilmi, girilmiyor yani, öyle söyleyeyim.